Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, 2025 yılı akrep burçları için dönüşüm, yaratıcılık ve içsel büyüme yılı olacak. Gezegenlerin enerjisi hayatınızın en derin köşelerine dokunarak sizi yeniden doğuşa ve gücünüzü keşfetmeye yönlendirecek. 2025'te akrep burçları tam anlamıyla elementlerinin içinde olacak. Jüpiter ve Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki hareketi 8. evinizi etkileyerek dönüşüm, mahremiyet ve ortak kaynaklarla ilgili güçlü bir enerji getiriyor. Tutkulu ilişkilerden finansal yatırımlara kadar birçok alanda yeni yollar keşfetmeye hazır hissedeceksiniz. 11 Ocak itibarıyla Kuzey Ay düğümü Balık burcuna geçiyor ve önümüzdeki 18 ay boyunca yaratıcılık, romantizm ve keyifli bir yaşam sürmeniz için sizi destekliyor. Bu sanatınızı sergilemek veya daha fazla dikkat çekmek için harika bir zaman olabilir. Aynı zamanda Güney Ay düğümünün Başak Burcu'ndaki etkisiyle sizi yoran sosyal yükümlülüklerden uzaklaşıp daha anlamlı bağlantılar kurmaya yöneleceksiniz. Haziran ayından sonra Jüpiter'in Yengeç Burcu'ndaki 9. evinize geçişi ufuklarınızı genişletmek için mükemmel bir fırsat sunuyor. Seyahat, eğitim ve yeni kültürlerle bağlantı kurma gibi konular da bu dönemde ön planda olacak. Jüpiter ve Uranüs 8. evinizi etkileyerek içsel dünyanızı keşfetmeniz için sizi cesaretlendiriyor. Bu duygusal olarak zorlu konulara, özellikle de güven sorunları, kontrol mekanizmaları veya geçmiş yaralara odaklanabileceğiniz bir dönem. Geçmişten gelen travmalarla yüzleşerek kendinizi özgürleştirme fırsatı bulacaksınız. Bu süreç güçlü bir dönüşüm ve yenilenme sağlayabilir. 8. eviniz para, mahremiyet, güç ve ortak kaynaklar gibi konuları yönetir. Jüpiter ve Uranüs'ün etkisiyle bu alanlarda yenilikçi bir yaklaşım geliştirebilirsiniz. Bu yıl hem finansal hem de duygusal bağlarda daha eşitlikçi bir denge kurma şansınız olacak. Mart ayından itibaren Satürn ve Neptün Koç burcundaki 6. evinizi etkileyerek günlük rutinlerinize ve sağlığınıza odaklanmanızı sağlayacak. Bu alışkanlıklarınızı ve iş akışınızı yeniden değerlendirmeniz için güçlü bir zaman. Daha yapılandırılmış bir yaşam tarzı benimsemek ve sağlığınıza daha fazla dikkat etmek uzun vadede büyük faydalar sağlayabilir. 1 Mart 12 Nisan tarihleri arasında Venüs Retrosu aşk hayatınızı ve ilişkilerinizi derinlemesine incelemeniz için size fırsat sunuyor. Bu süreçte duygusal bağlarınızı ve kendi ihtiyaçlarınızı dengeleme konusunda yeni farkındalıklar kazanabilirsiniz. Özellikle 27 Mart'tan sonra romantik ilişkilerinizde yaratıcı bir enerji açığa çıkabilir.
2025'in sonunda kendinizi daha yaratıcı, özgür ve güçlü hissedeceksiniz. Balık burcundaki Kuzey Ay düğümü sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştırırken Plüton'un Kova burcundaki yerleşimi ev ve aile yaşamınıza derin bir bağlılık getiriyor. Bu yıl dönüşümünüzü tamamlayarak yeniden doğmuş gibi hissedeceğiniz bir yıl olacak. 2025 yılı sizlere güzelliklerle gelsin sevgili akrepler ve yükselen akrepler.